Böyle komutanı geldi dedi ki ya Mehmet <laughs> bravo dedi ya. Teşekkür ederim. Dedim komutanım Allah söylet dedim ben hani. Ve biz o arada Beşparmak Dağları'nın, ben şimdi gittim nasıl tırmandım oraları bilemiyorum. Benim çocuklarımla gittim. Onlar bile inanamadılar. O dağları.
O dağları asker tırmanıyor tabii.
Tabii, tabii. Toplanma bölgesine gittik biz. Orada e, alayın bir atış poligonu vardı oraya. Yanımızda Sentilerin Kalesi var. Oraya gittik. Bölgenin yabancısıyız. Fakat hani ne, Nurum nerede, düşman nerede tam bilmiyoruz. Ama orada bizim atış poligonuymuş. Orada emniyetteyiz. Hava karardı. Dediler sabaha karşı çatışma başlayacak. Sentilerin Kalesi vardır bilirsiniz. Kalenin dibindeyiz. Bir ya bir mermi geldi. Yağıyor mermi. Nereden geliyor bilmiyoruz ki. İzli mermiler var. Nereden geldiği ondan anlıyoruz.
Evet.
Dediler şu tepenin arkasına doğru sızmaya başlayın. Kulaklı tepe var. Oraya böyle sızarken gece gözünü parmak soksan göremezsin. Oraya böyle sarktık. Ateş kesildi. Tabii biz de onlar merminin geldiği yere ateş ettik. Fakat mermimizi kısıtlı, fazla ateş edemiyoruz. Hedefi görmeyince atmak yok. Sabah ortalık ışıdı. Ama ne uzun geceydi. Sabah oldu. Aşağıya doğru bir baktım. Bura Girne dediler. Girne'nin tepesindeyiz. İki adım daha atsam aşağı uçacağız. O durumda yani. Uçurum. Ondan sonra sabahleyin gene çatışmalar başladı. Sen orada Kadife Kale vardır bilmiyorum bilirsiniz. Kadife Kale'ye doğru ilerledik. Orayı aldık. İlerlerken fakat ilerliyoruz. Arkamızda mermi sesi geliyor. Mevzinin üzerine basıp geçiyoruz. Mevzi olduğu belli değil. on beş yılı, on dört yılı altmış üçten sonra yapmışlar. Üzerinde ağaç bitmiş. Şu kadar bir mazgal deliği bırakmışlar. Ateş ediyorlar. Ondan sonra gör, görüyoruz orada mevzi olduğunu. Bizim döndüğümüzü görünce elini kaldırıyor, bizi esir alın diyor. Esir diyor. Başka bir şey demiyor, esir. Fazla, eğer işte hepimizi tarardı yani. Öyle de bir şeyler yani. Korkaklar. Sökülecek gibi değil. Dediler ki aşağıya inin siz. Tekrar uçaklar havadan, gemiler denizden bombardıman yapmaya başladı Beşparmak Dağları'nı. Bir otobüsüne iniyoruz. Üstü açık bir otobüs gibi. Kamyonluk değil mi? Otobüs mü öyle bir şeydi yani. Ya inanın o Beşparmak Dağları aşağı o Kadife Kale'den inmiştim, bilir misin bilmiyorum. Virajlı bir yol. Çünkü Rum hep tepeler. Hava mermisi arabanın sağına düşüyor, soluna düşüyor, bize gelmiyor ya. Şoför diyor ki ne yapayım komutan diyor, bu komutanı başlıyor.
Evet.
Bu da diyor ki ya korkma yürü diyor ya, yürü. Allah bizimle. Yürü. Ya komutan nereye gidiyorum? Sağa gideyim mermi düşüyor, sola gideyim mermi düşüyor. Ya Allah koruyunca koruyor kurban olduğum Allah.
İman gücüyle ilgili hala tereddütleri olanlar varsa Mehmet amcayı iyi dinlesinler.
Ha, vallahi böyle bak. Yani o mermiler koca çukur açıyor, o çukurdan zor kaçıyor otobüs. Bu tarafa, bu tarafa derken bir tane mermi isabet etmedi bize ya. Birisi isabet etse güm hepimizi imha eder. O durumda aşağı İndik Beşmalkan. Orada biz meskun mahallelere gidiyoruz. Nere Türk köyü, nere Rum köyünü bilmiyoruz ama yanımızda mücahit var. O iyi biliyor. O yardımcı oluyor. E, fakat biz yaklaştığımızda köylere bunlar zulme başladılar. Yani kadına, çeliğe, çocuğa başladılar.
Türk askeri gelmeye başlayınca
Tabii biz geliyoruz ya. Ha, onlar çocuklara, kadına, kıza güçleri yetiyor. Biz uçarak gidiyoruz ama yetişinceye kadar yapacaklarını yapıyorlar. Gitsek ki köy perişan olmuş.
bin dokuz yüz yirmili, yirmi bir, yirmi ikilerde aynısı nerede oldu? Aydın'da, Muğla'da, İzmir'de, Afyon'da, Uşak'ta, Kütahya'da.
hocam E O K'nın kurucusu, bakıyorum ben, e, adam İzmir'e gelmiş.
Grivas'tan bahsediyoruz.
Evet, Grivas İzmir'e gelmiş.
Birinci Dünya Savaşı'nda da komutan, İkinci Dünya Savaşı'nda da komutan.
Adamın Türk kanı tabii orada ve sonra Kıbrıs'ta.
Evet.
Yani zulmü bitmemiş ki, katliamı bitmemiş ki.
Evet.
Evet Mehmet amca, siz gidiyorsunuz, onlar Türk köylerini basıyorlar, Türklere zulmediyorlar.
Türk köyleri basıyor. Türklere zulmediyorlar ve e, bu arada iki üç gün oldu. Bizim tanklar falan da çıkmaya başladı. Daha zırhlı birliklerimiz geldi. Rum köyünü biz Türk köyü diye gittik.
Evet.
Bir de sesleri duyunca sabah ortalık ışıyınca Rum köyüymüş. Hemen az geri çekildi, çatışma başladı. Öyle bir dereye sıkıştık ki ya kafamızı kaldırmak mümkün değil. Mermi böyle yağıyor, tırtlarıyorlar. Çıkamıyoruz. Çıksak onlar hallederiz ama orayı bir aşabilsek. Bir de tele, telsizden bizim bu komutanı dedi tank lazım. Ya kurban oldum Allah. O anda var ya her şeyi unutuyorsun. O tank bir geldi. Sanki dünya benim oldu, bizim oldu. Anam babam geldi sanki. Bizi hemen siperine aldı. Tepeye çıkarttı. Ondan sonra Rum nerede tutulsun önümüzde? Çünkü kendi önümüzü gördük bir kere artık. Hani tankın, topun orada önemi çok büyük. Yani sokak muharebesini evet biz komandolar iyi yapıyoruz ama tankın görevi çok önemli.
Ama imkansızlıklar da var bir taraftan.
Ha tabii işte imkansızlık var. Mesela bugün e, Kıbrıs Türkleri ne yapsın? Rum Mücahit öyle diyor. Bir tane bozakamız vardı diyor. Yani şey roket atar.
Evet.
Şu mevzideyiz diyor. A mevzisinde. Bu taraftaki mevzi kaç kilometre? Beş kilometre. Burada diyor gösteriyorduk Rumlara diyor. Tepenin arkasından bir koşuyduk diyor. Koş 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 öbür mevziden gösteriyorduk. Bunların tüfekleri şeyleri var, roketleri var desinler diyor. Aslında bir tane diyor. Şu yokluğa bakar mısın?
Öyle görüntü veriliyor.
Tabii su borusundan silah yapmış adamlar. Yani neler yapmışlar yani.
Evet.
Onun için çalışmalar böyle devam etti. Şimdi e, bu devam ederken tabii bize haber geldi. Dediler ki büyük bir tavuk çiftliği var Enesüs yazı üzerinde. Orayı biz teslim aldık. Adam bırakmış kaçmış. Yukarıda bizim e, bir takımız biz. Yukarıda bizim üçüncü takım var. Onlar çok sıkı çalışıyorlar. Sabah oldu.
Karayel var. Karayel geldi bizim oraya, bizim tavuk çiftliğinin oraya. Bir arkadaşımız yaralı. Ahmet Erdem. Kayserili. Uçak savar mühendisi buradan girmiş, buradan çıkmış. Dedikçe köpürüyor bura. Helikopter bekliyoruz. Ya Mehmet dedi, öleceğim ya baba, annemin resmini göster dedi. Gösterdim. Helikopter geldi, gitti. Ali Eryaz vardı. Çok delikanlı böyle makine tüfekçiydi. Şimdi şu anda sağlık sorunu var biraz. Buradan gözlerinden öpüyorum. Tezkere alı görmedim, telefonla görüşüyorum sadece. O arkadaşlık başka. Hele Ahmet Erdem izledik, öldü. Tezkereyi aldık. Tabii ben daha ondan sonra yaralandım şey. Kısaca onu şey yaptım. Bir de Nizam, Bolu'ya geldik. Biz Nizami'de beklerken bir otobüs eğlendi. Tekerlekli sandalyenin dedim abi. Baktık Ahmet Erdem. Yeniden bulmuş gibi olduk. Yani şu anda koltuk değneklerinin hayatını idame ettiriyor. Bunlar anlatılması lazım. Bu vatan için kimler ne halde yaşıyor? O çocuk yirmi yaşından bu yana koltuk değneğiyle yaşıyor. Ne için? Vatan için. Ben yaralandım. Daha bacağımda parçalar duruyor. Ne için? Vatan için. Bunlar bizim anlatmamız lazım. O Ali Eryaz. Yani gerçekten makine tüfekçiydi. Bu makine tüfekte bölükte seçildik seçildik. İki kişi kaldık. Görevlendiriyorlar Acemiliğinde. Makine tüfeği vereceğiz dedi bu bölük komutanı. Hanginize verelim dedi. on dört buçuk kilo aldığında makine tüfek. Tabi harp falan yok o zaman. Bolu'dayız. Komutanım ben dedi övünmek gibi olsun Kayseriliyim dedi. İyi dedi sen uyanırsın al senin olsun makineli tüfek dedi. Eğitime çıkıyordu, o bir tek borusunu götürüyor. Tüfek götürmüyor. Biz eğitim tüfek var. Mehmet makine tüfeğe kaptım ben rahatım. İyi. Harbe gittik. Makine tüfek bunun elinde. Bu mayonlar var.
Evet.
Mola verelim biraz bir dinlenelim diye oturunca mayonlar birbirine giriyor mu? Ali Rıza kim uyanık diyorum. Şey, Ali, şey, Ali Eryaz kim uyanık diyorum. Kurban olayım Mehmet diyor. Keşke uyanık olmasaydım. Kalkarken o mayonlar birbirine giriyor. Kalkamıyor. Tekrar çözüyoruz. O makine tüfek ağır. Bir de mayonlar sallanıyor böyle. Ama çok cefakarmış. Yiğidi de böyle gerçekten de. Yani çok kahramanca çarpıştı. Buradan gözlerinden öpüyorum. Hem Ahmet'imin hem Ali'min.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.